arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerle arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'da müthiş paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.